Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Bayraktar Kızılelma PT-3 motor çalıştırma ve koşu testlerini tamamladı. Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma için gelişim tüm hızıyla sürüyor. İlk iki prototipte kıyasla hem motor hem de tasarımsal değişikliklere sahip olan 3. prototipin testlerine devam eden Baykar, son olarak motor çalıştırma ve koşu testlerini gerçekleştirdiğini açıkladı. 1 milyar dolarlık devasa bir kaynak ayrılarak geliştirilen Bayraktar Kızılelma, 3. prototipinde hem tasarımsal hem de yapısal değişikliklerden geçmiş durumda. PT-3 konfigürasyonunda yeni bir motora geçen Baykar, bu motorda art yakıcı kabiliyetine ve dolayısıyla süpersonik uçuş yeteneğine sahip olacak. İlçenko A'lı 322F motoruna geçen Kızılelma, 2500 kilogram itki üretebiliyor. Art yakıcı devreye alındığında ise itki 4200 kilogram seviyesine çıkıyor. Bayraktar Kızılelma PT-3 için testler oldukça hızlı ilerliyor. Bu hızlı ilerleme göz önüne alındığında yeni motorla birlikte yapılacak ilk uçuşun çok yakında olacağını varsayabiliriz. Savunma doktrinlerinin hızla değişmesiyle gelecekteki hava muharebelerinin insansız muharip jetlerle yapılacağı öngörülüyor. Bu kapsamda Baykar tarafından milli olarak geliştirilen Bayraktar Kızılelma, bu yeni muharebe konseptine yön verecek. Bayraktar İHA SİHA'ların tecrübesiyle geliştirilen bu sistem, geleceğin teknolojileriyle donatılacak ve agresif manevralarla hava-hava muharebeleri gerçekleştirebilecek. Düşük radar izine sahip Kızılelma, kısa pistli gemilerden kalkış iniş yapabilecek ve gövde içindeki mühimmatlarla hedeflere taarruz edebilecek.